Herkese selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün de sizlerle beraber arkadaşlar Arena Breakout oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Gerçekçiye benziyor, yani gerçeğe benziyor biraz. Şöyle bir karakter oluşturmaya kadar gideceğiz. Şimdi bir karakterimizi oluşturalım. Karakterin saçı böyle güzel, sanki daha başka yüz yok mu lan? Şu bir güzel durdu ya sanki. Saç rengine baktığımızda da şu saç rengi güzel. Takma ismini gir, lütfen gerçek ismini kullanma diyor. Takma ismim şöyle yapayım. Tamam. Arena Breakout'taki sosyal medya avatarının oyun için izin verilsin mi? Şu bayrağı seç diyor. Ha. Bayrağım Afganistan. Bayrağı Türkiye olarak seçelim. Türkiye dedim. Bitti. Onayla. Bayrağımı değiştirdim. Kayıt adı kabul et. Aynen. Bu isim alınmış. Kim aldı lan? Hangi abdestsiz aldı lan bu ismi? Alt dire kırk dokuz yaparım ben de. Hadi bunu da alın. Hadi bunu da alın. Alamazsınız değil mi? Acemi asker ve kıdemli diyor. Başka nişancı oyuncuyla oynadım. Daha önce oynamadım. Kıdemliyi seçeceğim ben. Seçtim bakalım kıdemliyi. Şimdi bir girelim bakalım oyuna nasıl bir oyunmuş. Evet. Takip et diyor. Kamona'ya hoş geldin çaylak.
Welcome to Kamona, rookie.
Ortama alışmak için eğitim alacaksın.
This is what we call the Dark Zone. It'll take a little getting used to.
Çaylak değilim lan ben. İlerlemek için bu eğitimi tamamlaman gerekiyor.
Let's get through this tour first, then talk about more training.
Tamamlarız kardeşim. Karanlık bölgede malzemeler az bulunur.
Supplies are scarce in the Dark Zone.
Sana nasıl bulunacağını öğreteceğim.
I'll teach you how to find what you can.
Pusulayı göster falan filan Inter Milan. Tamam.
I've marked the location of some medical supplies for you.
Bulmak için pusulanı kullan.
Use your compass to track them.
Pusula işaretçisini takip et. Ben ediyorum ya zaten.
There's the first aid kit.
Bunu al diyor.
Open it and look inside.
Açıp içine bak. İçini nasıl açacağım? Açtım. Evet, aranıyor diyor. Sırt çantası eklenenler var. Şırınga çıkmış. Topla abi. Buraya diyor. Ha. Bunu buraya bas. Buradan da geri.
Good. Let's move to the extraction point.
Eğitmeni tarihi noktasına kadar takip et. Bu açılmıyor mu?
I've marked the direction on your compass.
Açtım bakayım içinden ne çıkacak.
Get moving.
Aranıyor. Tıbbi sünger çıktı. Tıbbi süngeri buraya alayım. Makas çıktı. Makası da buraya alayım. Ne var lan işte araştırıyoruz. Bak bak durma. İleride düşman var.
Enemies ahead. Slow down.
Lan.
Contact! Fire!
Eğitmen çekil önümden, geberteceğim bak. İkinizi de geberteceğim. Geri zekalı.
Head to the extraction point. The red smoke shows the extraction point. To evacuate, stay nearby and wait.
Tahliye sayımı diyor.
Remember, extraction is our ultimate goal in the Dark Zone. Dying out here is pointless.
Tamam lan bekliyoruz işte. Operasyon tamamlandı. bir dakika kırk üç saniye içinde bitirmişiz. Arena Breakout. Çok güzel bir oyuna benziyor da bakacağız bakalım nasıl bir ilerleme şeyler bizleri bekliyor.
You know a thing or two about surviving Kamona.
Anlaşılan Kamona'da nasıl hayatta kalınacağını biliyorsun.
Eğitimin bitince benimle birlikte çalışabilirsin.
We can work together. It should take training.
Karakter diyor şimdi. Karaktere girdim. Bir baskından başarılı tahliye olduğunda üzerindeki tüm teçhizatı, eşyaları çıkarabilirsin. Ancak başarısız olursan bunları kaybedersin. Eşyalarını kaldırıp hemen cephane içeren yeni bir taktik yelek verdim diyor.
I've given you a new chest rig with basic meds and ammo. Equip the chest rig I've prepped for you.
Şu an bana oyunu gösteriyor, bakalım neler neler yapacağız. Çantanın içinde temizleyelim.
Tap the button to transfer everything in your backpack to your storage.
Bu ekipman sonraki savaşında elinde olacak. Şimdi geri dön. Son eğitiminde iyi iş çıkardım. Ben de sonrakini zorlaştırayım dedim diyor.
You did well in the training, so I'll make this one harder.
Zorlaştı zorlaştır, bize fark etmez. Ne diyor abi? Bir kasa ara, gizli belge vur ve yanında getir. Bir arkadaş yardım için çok riskli olmasa gerek.
You'll be helping out a friend. Shouldn't be too risky.
Görev hedeflerini istediğin zaman göz atabilirsin.
You can check your mission objectives anytime during an op.
Tamam. Hazırım hazırım. Hadi bir geç bakayım.
All right, operator, we're just about ready.
Geç bakayım. Belge bulacağız. Bir de bir arkadaşa yardım edeceğiz. Bakalım nasıl bir görev bizi bekliyor olacak. Sen beni salarsan eğitmen.
Our objective this time is to recover something valuable, then evacuate.
Biraz kıymetli eşya toplayıp tahliye olmamız gerek. Eşya toplayıp vınlayacaksın yani, öyle diyor.
I've marked the direction of the objective. Use your compass.
Tamam le, tamam le, yürü le. Tamam bırak beni kardeşim.
Let's go. Keep track of your destination with the compass.
Pusulara bakmaya devam et. İkinci kata git. Doldur bunu da.
Open the safe to get the valuables.
Kasayı bir açalım. Bakalım kıymetli eşyalarda neler varmış. Aranıyor dedi. Oo, bu belgeyi topla abi.
Items with a gold background are worth.
Belgeyi aldım. Tamam.
Take the mission item, something's up.
Bir terslik var.
Let's look around.
Etrafı kontrol et. Beyaz ses izleri civardaki oyuncuların adımlarını ortaya çıkarır. Kırmızı ses çatışma bilgileri. Birinci kata git diyor.
Look around to pinpoint where the sound is coming from.
Şu an çatışma var.
Let's head in the direction of the sound. Looks like there are other operators out here.
Tamam lan gidiyorum ya işte. Niye salmıyor beni burada?
Keep an eye on the sound waves and stay hidden.
Bakalım düşmanlar nerede?
When the time is right, take them out.
Şerefsiz.
It's a dog-eat-dog world out here.
Siz kimsiniz le?
Let's take anything you can use off him.
Sizi de Allah yarattı le. Cesedi ara diyor da. Hah. Ganimet. Oo, silahına bak adam, topla. Yeleğini al.
You got luck. His armor is better too.
Bendeki yelekle değiştir.
Put it on.
Tamam.
Mission complete. Plus, a little extra.
Tahliye noktasını işaretle ve şey olmaya hazırlan diyor.
Mark the extraction point and move to evacuate.
Suni işaretle. Tahliye olmaya hazırlan diyor. Gideceğiz şimdi yani. Bu kadar mıydı bu göreve? Görev bu kadar mıydı? Şunu arayamıyor muyum? Uzman alet kutusu.
The first rule of the Dark Zone.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Evacuate.
İngiliz anahtarı ve güç kablosu. Gerek yok yani.
Some enemies like to hide out near the extraction point, waiting to ambush.
Düşmanlar tahliye noktasında bayılır diyor. otuz üç dakika. Kalan süreyi o kadar gösteriyor.
Yürü yönetmen yürü. Şu silahı alayım bakayım, şu silah nasılmış. Bunun da mermisini doldur. Tam otomatik. Ananın!
Ambush!
Bir anda nasıl karşıma çıktınız lan siz öyle? Canım mı azaldı benim? Boş muyum?
You've got a broken limb.
Ağrı kesici kullan.
Use painkillers so it doesn't hold you back.
Anladım abi. Ağrı kesici yutayım. Vuruldum lan o kadar. <clears throat> Yut şunu, yut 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 yut. Habire hıhılayıp duruyorsun zaten. Ganimet topla bakayım, bundan bir şey çıkacak mı?
The effects are only temporary, but they're there in a pinch.
Vay, kask çıktı. Çelik kask. Ha, bizimkiyle aynı sayılır zaten. Bir şey yok.
Keep moving toward the extraction point.
Ev tipi alet kutusundan bakalım neler çıkacak. Ev tipi alet kutusundan çakmak çıktı. Bant çıktı. Ampul. Gerek yok. Tamam kardeşim sen yürü ya. En boş diye nasıl vardı lan ama. Aha. Drop mu inmiş lan karşımıza? Ha, tahliye olmayı bekliyor. Bekliyoruz bakalım tahliye olmayı. Nasıldı ama? Bir ara, bir ara bir ölüyorduk da. Hallettik değil mi? Operasyon tamamlandı. Sonuçlara baktığımızda hiçbir şey bir bok yok. Çok şahane bombok diyor. Bakacağız. Arena Breakout. Yani güzele benziyor dostlar. Bravo, ne kadar çok eşya almışsın.
Not bad.
Şunu unutma, tahliye olmayı başarırsan yanındaki getirdiğin ekipman ve eşyaların hepsi sende kalır.
You got some nice loot, too. Remember, you keep all the equipment and items you're carrying when you success.
Şimdi görevlerini, ödüllerini alabilirsin.
Now you can claim your mission rewards.
Buraya bir girelim bakalım. Al abi ödülleri. Kapatmak için herhangi bir yere dokun.
Every mission in the Dark Zone makes you stronger.
Karanlık bölgedeki görevler seni gittikçe güçlendirir.
They also come with a reward for your efforts.
Ayrıca emeklerin karşılığında ödül alırsın.
This isn't charity work.
Sonuçta hayır işi değil ya diyor. Doğru. Ekrana döndüm. Seni savaş meydanı cerrahımıza tanıştırayım.
I'm going to introduce you to a medic.
Kendisini sık sık göreceksin.
You'll be seeing her a lot, so try not to piss her off.
Bu yüzden suyuna gitmeye gayret et, tamam mı? Vay. Ben Evita, çalışma, çatışma sıhhiyecinim.
Greetings, I'm Evita, and I'm a doctor of medicine, Joel.
Joel ne zamandır bana seni övüp duruyor.
Try not to forget.
Seninle çalışmak için sabırsızlanıyorum.
He's been singing your praises, so I asked for an intro.
Gel kardeşim gel ya. Benimle çalışmak istemeyen kimsin?
I don't fight, but I do need to go for...
Herkes sabırsızlanır bana.
Let's take a look at your latest haul.
Gel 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 gel. Karaktere geldim şimdi. Ne diyor? Gizli belge.
You can exchange your supplies with me for coin.
Oo, sat. Pazarda sat, kişiye sat var. Güzel lan, pazarda satmak falan varsa güzel yani.
Everything you find in the Dark Zone has a price. You can either sell or trade for the supplies you need.
Tekrar kişiye geldim şimdi. Evita. Dikine diye biri gelecek. Vay vay vay. Satın al. Ne diyor abi? Kişilerde malzeme elde edebilir veya malzemeden satın alabilir.
Obtain supplies from contact. You'll need medicine to survive the Dark Zone.
Pazarda takas edebilirsin.
Bring me things you find, and I'll make sure you're stocked up.
Satın al de bakayım. Sattığın belgenin parasını geri aldın.
I'll take a look at whatever your grubby Hands find. I've got plenty of medical supplies to offer.
Ekran ödül seçeneği. Evita yetenekli bir doktorluğu kendisine güvenebilirsin.
Evita is a capable doctor. You can count on her.
Sağ ol kardeşim ya. Az önce acil bir görev aldım.
I just received an emergency mission.
Görevin tüm ayrıntılarını anlatmaya vaktim yok. Şunu söyleyebilirim ki tehlikeli bir görev.
I don't have time to tell you all the details, just that it'll be very...
Karanlık bölge istihbaratını geri almak için motele sızmanız gerekiyor.
We have to infiltrate the motel to recover some intel.
Her görevden önce ekipmanın malzemelerini ve sağlığını mutlaka kontrol etmen gerekir.
Before every mission, you should check your equipment, supplies, and health.
Karakter. Ne diyor abi? Genelde bir silah taşımak yeterlidir.
Normally, you only need to take one weapon with you.
Silah yuvasına dokun. Depoya koy. Bir tane silah yeterli diyor.
Equip the chest rig I've prepped for you.
Şununla beraber. Buna gel şimdi. Ne diyor? Ha. Bunu al buraya koy. Abi çok güzelmiş lan.
A chest rig is an important piece of equipment.
Cebine koyulmuş şarjörler ve ilaçlar hızlı kullanım için uygundur.
Magazines can only be used to reload quickly in battle.
Tamam geç ya. İlgili şarjör mermi dolduktan sonra hızlıca şarjör değiştirebilirsin. Tamam. Bu ekipman sonraki savaşlarda elinizde olacak. Tamam. Şimdi ana ekrana dön. Malzemeleri ele geçirdiğimiz kaliteli ekipmanları denemek için harika bir zaman.
All right, you're ready. This is a perfect opportunity to try out your latest kit and see how it helps you.
Umarım bu ekipman operasyondan seni korur. Merak etme, görev konumunda vardığımızda beni tam arkamdan takip et yeter.
Relax, just stick close to me and we'll complete this contract.
Bu işlemi güvenli bir şekilde tamamlarız. Gir bakalım. Evet, sonraki şeyine dokunduk. Çiftliğe gidiyoruz şimdi. Vadi varmış, Notrik ve cephanelik varmış. Onlar daha sonraki bölümlerde açılacak. Başla bakalım. Bir de online de oynanabiliyor herhalde dostlar bu. Online de oynanıyorsa çok güzel olur gerçekten.
The motel is just ahead. That's where the mission objective is. Get in, grab the objective, and get out.
Gir malzemeni topla ve çık. Bu kadar basit.
That's the mission.
Herkes anladı mı? Anladık kardeşim.
Got it? Good.
Sen nasılsın Bahattin? Yürü bakayım. Uzaktan silah sesleri geliyor.
Engagement in the distance.
Welcome to paradise.
Ne korkutucu bir işaret.
A bridge was bombed at the farm recently, and now Ajax's people are everywhere. I got eyes on bodies, too. Wolf, scout up ahead. Jack, confirm identities of the K I A.
Bizim karakterin adı ne acaba? Varkorum diyorlar ki bize. Ha, buraya atlayamıyor muyuz?
Just some basic supplies. They must be locals.
Oha. Ona helikopter geçti. Ya hadi yürüyün artık ya. Çatışmaya sokun beni. Beklemeyi sevmiyorum buralarda. Çiftle kabukaya alındıktan sonra kalan bölgedeki durumlar kötüleşti.
After the farm became the theater of operations, the whole Dark Zone has only gotten worse.
Yapma ya. Ne çöpten kağıt topluyorum kardeş. Hadi bakayım. Kırıp aç.
Break it open.
Ayrılın.
Spread out.
Devriye.
Patrol. Pick a target and concentrate fire.
Bir hedef seçip atışını ona yoğunlaştır. Kedi de orada. Ben bir şey yapmadım bu arada.
Threat eliminated. Move out.
Kendi kendini öldürdü.
Wolf, you're our spotter.
Ya geç buraya lan.
Recon the motel. Understood.
Vallahi geçmiyor ya.
S.
Kafayı yiyeceğim. Yeni çocuk buna geç.
Freshen up, rookie.
Yeni çocuk, yeni çocuk. Vallahi var ya seni yudu vurdum muydu? Ha. Görürsün hep çocuğu.
Wolf, report on the motel situation.
Yan kapıda bir nöbetçi tespit ettim.
One guard on the side door.
Görünme, nöbetçiyi bize bırak.
Stay low. Leave the guard to us.
Hı? Hı? Bir bana geçir şunu ya.
Check your mags.
Sızmadaki ekibi takip et.
Ready to go. Let's dance.
Ediyorum. otuz iki dakika içinde bu görevi bitirmemiz gerekiyormuş. Neyse, koşmayalım.
Target eliminated. Wolf, report.
Ne, gördün mü? Sizin öldürmediğiniz adam ben öldürüyormuş.
What did? Rookie, see if there's anything get ready to enter.
Operasyona devam etmek için ekibi bekle. Ha, onsuz giremiyorum değil mi?
Go. Ground floor secure.
Motel durumuna bak. Ya bekliyorum abi zaten ya. Acayip uyuşuk davranıyor bunlar da.
Moving upstairs. Cover.
Ya hadi kardeşim hadi ya.
Clear. Moving in.
Koridor güvende, ilerle diyor. Ha? Aç bakayım. Militanları yer.
Movement ahead.
La la la.
It's your time.
Sorun yok kardeş. Ya benim canım ben nereden görüyorum ya? Bacağımdan vurulmuşum herhalde.
Listen, someone's in that room.
Dinle, odadan sesler geliyor. Aç lan kapıyı. Aç lan. Ada.
Clear.
Şu elektronik kasayı bir arayayım.
Area secure. Rookie, check the safe and see if our objective is inside.
Burada ne varmış? Bomba bomba bir şey gördüm sanki. Oo, bunu al. Topla abi. Bu ne?
Intel secured. It looks like there's something else.
Zincir.
A gold chain. Ugly, but valuable.
Oo, oğlum yaklaşık seksen bin dolar fiyatında diyor lan.
Sell this on the market and you'll be able to buy a lot of good gear in return.
Topla topla topla. Hmm. Ah, bu çok iyi oldu. Mermiyi doldurdum. Şu otomattan bir şeyler yiyebiliyoruz mu abi ya?
Exit through the garage according to plan.
Hiçbir şey yok ki ortada. Plana göre garajdan çıkacağız. Operasyona devam etmek için ekibi bekle. Allah kafayı yudarım bak. Aç lan kapıyı. Ha, yine sinematik sahneye girme.
Sit rep.
Sinematik sahneye girince bizi ilerletmiyor oyun.
Secure. Secure.
Aha.
Ambush! Take cover!
Ananı.
Hold on!
Operasyon başarısız oldu derken Allah Allah. Ben bir şey yapmadım ki oğlum. Aa, operasyon başarısız oldu diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Bugün tarih yüzüne güldü.
Fortune favors the brave, I guess.
Görevde başarısız olsak da en azından sağ salim çıktık.
We failed the mission this time, but there's always next time, always more money to be made.
Parayı başka zaman da kazanırız diyor. <laughs> Lan ben bir şey yapmadım ki ya. Karakter. Tahliye olmayı başaramazsan yanında getirdiğin tüm eşyaları kaybedersin. Ee, silah, milah, her şeyim gitti. Malzeme satın alarak deponu ve ekipmanını yenileyebilirsin.
You can buy supplies to replenish your storage and equipment.
Şimdi hazırlamak için depodaki malzemeleri kullanalım.
For now, we'll just use what you have on hand.
Kuşan. Hızlı kuşan abi.
You can use Quick Equip to find and purchase supplies you need.
Hızlı kuşan ya. Hızlı kuşan. Hızlı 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 hızlı. Hı. Hı. Kuşan hepsini. Ağrı kesici seç. Bandaj seç. Askeri yardım. Bilmem ne. Hızlı kuşan. Ne diyor? A K yetmiş dört. Kuşan abi. Bunları da kuşandık. Tamam. Hazırlık yaparken yeterince cephane ve ilaç almayı unutma.
When preparing, always check that you're bringing along enough ammo.
Olur. Bu arada geçen sefer geride bıraktığın eşyaları getirdim.
By the way, I brought back the things you left behind last time.
Eşyalar postana gönderildi. Bana dua et diyor.
They're in your mail.
Lan geri zekalı, ben mi öldürttüm bizi?
Thankfully, your squad won't always be as nice as mine.
Ama takım arkadaşının sana hep yardım etmesini bekleme, ileride daha dikkatli ol.
Be more careful in the future.
Olur. Olur. Neyse dostlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yani fazla uzun tutmayalım. Bir tanıtım videosu, tanıtım gibi bir şey olmuş oldu. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmuyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.